Selamünaleyküm arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Hepinize günaydın. Umarım iyisinizdir. on Mart güncelleme notlarına hepiniz hoş geldiniz. yedi yüz on bir megabayt bir güncelleme boyutumuz var bugün. İki tane etkinliğimiz var. Yine yama sonunda olduğu gibi onlara da bakacağız. Başta güncellemeler. Fugar'ın başarı öyküsü. Yeni macera günlüğü geldi. üç ciltten oluşan. Fugar'ın şimdiye kadar geçtiği yolların yazılı olduğu Fugar'ın Başarı Öyküsü adlı yeni bir günlük ortaya çıktı. Bir elma ile başlayıp şimdiki seviyene gelen Fugar'ın geçmişinin peşinden giderek Karga Tüccarlar Birliği'nin büyüme hikayesini öğrenebilirsiniz. Bu macera günlüğünü medya ana görevlerine tamamlanmış durumda level elli yedi ve üzeri olduğunuzda Kara Ruh'tan macera günlüğü sıfırdan zirveye görevini aldıktan sonra yapabilirsiniz. Macera günlüğü toplam üç ciltten oluşur. Her cilt beşer bölüm olup toplamda on beş bölümden oluşmaktadır. Karga Tüccarlar Birliği'nin mutlak kehanetin yazılı olduğu Fugar'ın gizli kitabını kullanırsanız büyük miktarda katkı puanı X P'si elde edebilirsiniz. Aile maksimum katkı puanı iki yüzü baz alarak Fugar'ın başarısı günlüğünden elde edebileceğiniz Fugar'ın gizli kitabı kullanırsanız aile maksimum katkı puanı iki yüz otuza ulaşabilirsiniz. Fugar'ın başarı öyküsü birinci cilt bir dört, her bölüm başına bir adet Fugar'ın gizli kitabı veriyor sizlere. Birinci cilt beşinci bölüm ağırlık limiti artı iki veriyor. Aileye uygulanıyor. İkinci cilt bir, e, dördüncü bölüm her bölüm başına bir adet Fugar'ın gizli kitabı. İkinci cilt beşinci bölüm envanter slotu artı bir bütün aileye uygulanıyor. Üçüncü cilt bir ve dört hepsi bir, iki, üç, dört. Her bölüm başına bir adet Fugar'ın gizli kitabı. Üçüncü cilt beşinci bölüm yani son sayfa yaptığınız takdirde bütün aileye bir D P ekleniyor arkadaşlar. Şu şekilde geliyor. sıfıra üç şeklinde geliyor. Alt tarafa ufak bir not düşmüşler. Katkı puanı çeşitli ve derin Black Desert içeriklerinin tadına kapsamlı olarak varmak istiyorsanız belli bir miktarda üzerinde gerekli olan bir kaynaktır diyor. Yani katkı puanını falan anlatıyor burada. Bu üç kitabın videosu gelecek mi? Aslında çok küçük kitaplar ama, ee, çekeceğim. Bunun da videosunu çekeceğim. Kanala bugün, e, yüklemeye çalışırım arkadaşlar. Gelelim aşağıya. Eklemeler ve düzenlemeler. Kara Ruh'un macerası. E, şurayı şöyle detaylıca okumadan hemen aşağıya geçeceğim. E, Kara Ruh'un macerası kuralları değişti. Artık başarısız olma durumundaki dezavantajların hiçbiri olmayacak. Oyun tahtasının start noktasından finish noktasına kadar zar atma fırsatı anlamına gelen tamamlamaya kadar kalan fırsat silinmiş. Tamamlamaya kadar kalan fırsatın silinmesiyle birlikte tamamlama başarısız da silindi. Yani zar attınız, zarınız kalmadı. O başarısız olup, e, en başa getirme olayı silinmiş. Tamamlamaya kadar kalan fırsat silinmesiyle birlikte zar fırsatını arttıran etkiye sahip uğurlu bir gün arkana silindi. Sahip olunan uğurlu bir günün türüne göre kara ruha, kara ruhun zarı verildi. Arkana uğurlu bir gün Kara Ruhun zarı bir x e, artı iki artı iki olarak değişti. Artı üç de artı üç olarak Kara Ruhun zarı olarak değişti. Henüz açılmamış kısmetli arkana kutusuna sahipseniz güncellemeden sonra kutuyu açtığımızda kutu içeriğinden uğurlu bir gün artı bir artı iki artı üç silinerek Kara Ruhun zarı altı x alacağınız şekilde değişiklikler yapılmış. iki adet zarda aynı rakam çıktığında bir kez daha zar atma maksimum sayı sınırlaması silindi. Önceden aynı sayı çıktığı için bir kez daha zar atıldıktan sonra bir sonraki iki zarda yine aynı sayı gelirse tekrar atılamaz. Şimdi değişiklikten sonra sıra, e, sınırlandırma olmaksızın aynı sayı çıkarsa artmaya devam edilir. Yani dörtte dört çıkarttınız, tekrar dörde dört, dörde dört, dörde dört. Eğer o sırayı bozmazsanız bunun bir sınırı yok yani. Tabi o kadar arenciniz varsa. Çeşitli oyun tahtaları eklenmiş arkadaşlar. Önceki finish noktasına ulaştığında aynı oyun tahtasının start noktasına gidiliyordu. Yeni finish noktasına ulaştığında yeni oyun tahtasına geçiyorsunuz. Yani şu şekilde başladınız, hop şöyle bir tane oyun tahtası geldi. Bitti, hop şöyle bir tane geldi. Bunun gibi e, güzel tahtalar yapmışlar. İçerikleri de hepsinde bakalım şöyle bir. Aynen. İçerikleri de farklı. Güzel olmuş. Ee, oynama süresiyle ilgili ödüller güçlendirildi. beş kez bitirdiğinizde önceden Kara Ruh özel zar kutusu alıyordunuz. Şimdi kısmetli arkana kutusu alıyorsunuz. on kez aksesuar kutusundan aksesuar kutusu ikiye çıkarılmış. yirmi kez Çakatulu parıltılı kutusu savaş iki x, Kara Ruh'un macerası kutusu beş x'e değiştirilmiş. otuz kez bitirdiğinizde Çakatulu parıltılı kutusu yaşam iki x alıyordunuz. Kara Ruh'un macerası kutusu on x alıyorsunuz. elli kez bitirdiğinizde altın külçe kutusu iki x alıyorsunuz. Kara Ruh'un macerası altın külçe kutusu iki x alıyorsunuz. yüz kez bitirdiğinizde Box'ın tavsiyesi yüzde yüz alıyorsunuz. Kara Ruh'un macerası altın külçe kutusu sağ tıklandığında altın külçe iki, dört, altı, sekiz ve ondan biri elde edilebiliyor arkadaşlar. Kutu da şu şekilde bayağı da güzel yapmışlar. Normal oyun tahtası ile etkinlik oyun tahtası olup olmamasından bağımsız olarak tüm oyun tahtalarına start noktasından başlayarak finish noktasına ulaştığında tamamlama sayısı bir artar. Bu bağlamda ayrılmış durumda olan mevcut normal oyun tahtasının tamamlama sayısı ile etkinlik oyun tahtasının tamamlama sayısı birleştirilmiş. Toplam tamamlama sayısı birleştirilmesine bağlı olarak değişen tamamlama ödülü posta B ile verilecek demiş. Bakalım. Kendine gel. Mesela ben on dokuz defa tamamlamışım. Pek e, oynamadım gerisini. B'ye bakalım. Kararın zarı.
Gelelim. Kader gibi buluşma arkana tamamlayınca kadar kalan fırsatla ilgili açıklama yazısı çıkarıldı. Eski Grand Prix'te yeni sezon başladı. Yeni sezondan itibaren her yarışta puan elde edilecek ve puana göre sıralama yapılacak. Eski Grand Prix yarış bilgisi arayüzünde yarış pistini seçtiğinizde kişisel rekorlara bakabileceğiniz şekilde ekleme yapılmış. Kişisel rekorlarda en iyi rekor ve tamamlama sayınız görünecek. Bu şekilde geliyoruz. Eski Grand Prix, Medya Taşkılar Çiftliği, maksimum katılım on, yarış pisti Medya Taşkılar Çiftliği. Yarış ödülü skor yok. Eğer skorunuz varsa o da burada gözüküyor. Eski Grand Prix e, giriş arayüzünde Eski Grand Prix sezon sıralaması görüntüle kısmındaki ok işareti butonunu basarak Eski Grand Prix sezon sıralamasını görüntüleyebiliyorsunuz. Sıralamalar sezona göre, yarış pistine göre ve sıralama türüne göre görüntülenebilir. Sıralama türünde genel sıralama ve rekor sıralama mevcuttur. Sıralamalar hakkında ayrıntılı açıklamalar aşağıdaki gibidir diyor. Ve bomboş şu an. Rekor sıralaması her bir yarış pisti için en iyi rekoru gösteren sıralamadır. En iyi rekor, yarış pisti ve rekor elde etme tarihi görüntülenebilir. Genel sıralama her bir yarış pisti için kaydedilen dereceye göre puanların toplanmasından oluşan sıralamadır. Katılım sayısı ile derece elde etme sayısı ve genel puanlar görüntülenebilir. Sıralamaya göre puanlar aşağıdaki gibidir. Birinci sıra on puan, ikinci sıra beş, aşağıya doğru üç ve bir, dördüncü ve altı bir puan olarak gözüküyor. Hareket halindeyken de Kararuh çağrılabilecek şekilde geliştirme yapıldı. Ancak hareket halindeyken Kararuh çağrıldığında yapılmakta olan eylem durdurulur. Toplu işleme yapıldığında kalan malzeme miktarı toplu işleme, toplu işleme için gerekli olandan az olması durumunda kalan malzeme miktarı kadar toplu işleme uygulanacak şekilde değişiklik yapılmış. Aa bak bu güzel olmuş ya. Yapıyorduk, elli yapıyordu. Malzemenin yarısı geri kalıyordu. Mutlu Kararuh buff'ı eklendi. Mutlu Kararuh buff'ı hakkında ayrıntılı bilgi için dünyanın dört bir yanındaki yüz elli bölgede maceracıların teşekkürler bildirimine göz atabilirsiniz demiş. Keşke böyle bir koysanız da tıklayıp baksaydım. Evet, cadı ve büyücüye e, şöyle ufak bir değişiklik var. Eşya, okçu, pres kıyafeti özel hareketler eklenmiş. Görev. Büyük şehirlerin her birindeki, her birindeki hanlarda ve tavernalarda bu dünyanın merak uyandıran hikayelerinin haberci N P C'ler ortaya çıktı. Onların getirdiği ilk haber Adona Rio Blanc'ın hikaye, hikayesidir. Hikayedir. Hikayesidir ya. Bu hikaye onu sert bir çöl e, fırtınasını delip geçtikten sonra Batı kıtasına yerleşmesini anlatıyor. Aşağıdaki handa bulunan N P C'leri haberci N P C'lerden Adana Rio Blanc'ın ayrıntılı konumunu öğrenebilirsiniz. Velia, Ayalesanı, Heidel, Altın Kurbanı, Kalpion, Herba Tavernası. Burada hepsi var. E, videoyu durdurup şurada N P C isimlerine bakıp e, minimap'in solundaki büyütece tıklayıp yazıp yerini bulabilirsiniz.
Adonna'ya gidip onun basit bilmece görevini dinlerseniz Adonna'dan aile başına toplam dokuz kez falınıza baktırabilirsiniz. Her fala baktırdığınızda Kara Ruh macerasında kullanabileceğiniz özel ödüller alabilirsiniz. Ee, Adonna bir kez fal baktıktan sonra birkaç gün arayla yeniden baktırabilirsiniz. Fal baktırabileceğiniz zaman geldiğinde Adonna'nın e, Adonna Rioblanc'ın konuşan papağanı Hav Hav yukarıdaki büyük şehirlerdeki hanlarda ortaya çıkacak fal baktırabilen günün geldiğini haber verir. Ee, yukarıdaki hanlardan papağanı bulacaksınız. Ona gidiyorsunuz. Ee, yani fal baktırdınız. Bekleme süresini papağandan görüyorsunuz herhalde. Anladığım kadarıyla. Ee, papağanın handa ortaya çıkmasına bakarak yeniden Adonna'ya giderseniz o andan itibaren başka bir görev yerine getirmeksizin Adonna memnuniyetle falınıza bakacaktır. Adonna zamanı gelince papağanı ile birlikte hayatını, hayatına gezgin olarak devam etmek için şehirden ayrılacak. Gitmeden önce son bir kez sizi görmeye gelecek olan papağan Havhav'ın vereceği görevi alarak onların saklı hikayeleriyle birlikte Adonna'nın son hediyesi ve ünvanını elde edebilirsiniz. Fakat Adonna level otuz ve alttaki karakterleri ne yaparsa yapsın geleceklerinin bulanık olduğunu söyleyerek fallarına bakmayacaktır. Bu konuda dikkatli olmanız rica olunur. Macera günlüğü, seyahat günlüğü kategorisinde gezginin yıldızı kategorisi eklenmiş. Arayüz oyun kolu ile e, daha hani millet daha fazla oynasın diye öyle bir e, oyun kolu ayarları getirilmiş. E, buna detaylıca bakmak isteyen arkadaşlar varsa Black Desert'ın sitesine girdikten sonra e, şurada yeni oyun kolu rehberine girip buraya şöyle tek tek bakabilirler. Yani komple koldan e, oynayacak insanlar için. Burada bütün dünya haritası, oyundaki podlar falan hepsiyle ilgili detaylıca bilgi girmişler. Onlara siteden kendiniz bakabilirsiniz arkadaşlar. Ee, sonra gelelim aşağıda düzeltme ve değişiklikler, sistemdeki bir iki şeyler var. Tamam. Evet, bu hafta güncelleme notları bu kadardı arkadaşlar. Ee, dolgun etli altın balon balığı ile kendinizi şişirin diye bir etkinlik var. Şimdi bu etkinliğe girmeden önce hemen söyleyeyim. Zanaatkar bir olmanız gerekiyor. Onu söyleyeyim. on Mart yirmi dört Mart arasında e, etkinlik süresi boyunca altın balon balığı ile dolacak diyor. Şu şekilde Olivia William hemen önünde şurada sürüler çıkacak arkadaşlar. Altın balon balıklarının bol olduğu yerlerde martı sürüleri toplanacak.
Balıkçılık el kitabı. Altın balon balığı. Bu balıklar bildiğiniz altın balon balıklarına benzemez. Onlar özel kılan şey hakkında daha fazla bilgi edinmek için okumaya devam edin. Eşya adı altın balon balığı. Altın balon balığı her biri beş yüz K gümüşe, e, N P C'ye satabiliyorsunuz. Altın balon, balon balığının peşinden koşan martıları bulmak için en az zanaatkar balıkçılık level bir olmalısınız. İpucu. Deneyimci balıkçıların yakında balık tutmayı deneyin. Belki de böylece biraz daha hızlı bir şekilde altın balon balığı tutabilirsiniz. Seviyesi yüksek olan bir arkadaşınızla beraber, e, çıkıp gemisiyle, e, ya da siz kendi geminizle onu götürün. O sürüyü bulduğunda oltasını attığın yere, e, seviyesi olmayan arkadaşlar atıp oradan tutabilirler. üç mantarlı olta kullanmak aynı anda birden fazla balık yakalama yeteneği etkili olmasa da dayanıklılığının azalmasına neden olur diyor. Altın balon balığını tutmak kolay değildir. Onları yakalamak için en az profesyonel balıkçılık level beş olmanız gerekiyor. Yani bunun da bir seviyesi var. Altın balon balığı yemlere karşı daha agresiftir. Bu nedenle normal martı balıkçılık noktalarına kıyasla etkinlik noktalarında daha sık ısırırlar. Ondan sonra bir martı sürüsünün altın balon balığı peşinden koştuğu bir noktada balık tutarken küçük bir olasılıkla dolgun etli altın balon balığı tutma şansı mevcuttur. Bunu tuttuğunuz zaman, e, şeye, N P C'ye bir milyona satabiliyorsunuz. Dolgun etli altın balon balığı tazeliğin sona ermesi süresi üç saattir. üç saat geçtikten sonra takas edilemez veya satılamaz. Yani gittiniz orada envanterinizi dolduracaksınız. Bir de üç saat, e, üç saatte dolduramadınız, gelemediniz, yine bu balığı satamıyorsunuz. Dolgun etli altın balon balığının, e, yeni takas sorumlusu Mia'ya teslim ettiğinizde ve tazeliklerini bitmeden günlük görevi tamamladığınızdan emin olun diyor şuradaki hanın içerisinde. E, altın külçe bilgiye alıyorsunuz. Martılar altın balon balığı kovaladığı bir noktada balık tutarken küçük bir olasılıkla son derece nadir bir pullarla kaplı kızıl yumurta elde etme olasılığı mevcut. Şöyle bir yumurta elde ediyorsunuz eşyada. Bu on K'ya direkt N P C'ye satabiliyorsunuz arkadaşlar. Çok değerli pullarla kaplı kızıl yumurta araştırmalar için ejderha araştırması tarafından aranıyor. on pullarla kaplı kızıl yumurta toplayın ve cömertçe ödüllenmek için teslim edin diyor. Ejderha araştırması N P C soru işareti koymuşlar. Görev adı pullarla kaplı kızıl yumurta. on x teslim ediyorsunuz. Size altın külçe on K G veriyor. Yani bu ne kadar oluyor? Depo sorumlusuna satabiliyorsunuz. Yani bir B'ye para. Güzel para bence. Yani on tane toplayıp. Ee, özel ödül. Yukarıdaki görevi tamamlayan ilk maceracı ek bir özel ödül alacak. Görevi tamamlayan ilk maceracı ejderha araştırmasına on adet Ee, ölçekli kırmızı yumurta veren ve görev tamamlayan ilk maceracı, özel ünvan ejderha avlayan, dünya boss'u kızıl ejderha Garmot çağırma parşömeni bir x alacak arkadaşlar. Yani Garmot mesela o gün akşam kesildi. O kişi de gelip basıp bir tane daha Garmot çağırabilecek. Bir de klanların da Garmot çağırabilmesi için böyle bir parşömen gelecekti. O eklenmemiş herhalde daha. Yukarıdaki eşyalar yirmi dört Mart iki bin yirmi bir Çarşamba bakım sırası oyun içi postayla gönderilecek. Etkinlik süresi boyunca görev tamamlayan bir maceracı yoksa etkinlikler ödüller dağıtılmayacak. Yani N P C'yi, N P C'yi siz arayıp kendiniz bulacaksınız arkadaşlar. on taneyi topladıktan sonra. Tatlı şeker ile tatlı maceralar diye bir etkinliğimiz var arkadaşlar. on Mart yirmi dört Mart arasında aşağıdaki eşyayı elde etmek şansı için etkinlik süresi boyunca canavar yerin toplama veya balıkçılık yapın. Tatlı şeker kesesi elde ediyorsunuz. Bunu e, Heydel'deki şurada aşağıda Lara var. Küçücük boylu bir şey. Ona götürüyorsunuz. iki x, beş x, otuz beş, altmış, yüz, yüz, yüz elli x e, verdiğinizde takaslı ödülleri var. Sallanan rüzgar parçası bir x, vahşi yaratığın ülkesi bir x, e, sırayla söylüyorum demin saydığım gibi. Birinci sınıf X bir x, eşya düşüm artış parçası altmış dakika bir x, Wax'ın tavsiyesi otuz bir x, Kraktolon'un köken taşı bir x ve güzel aksesuar kutusu bir x elde ediyorsunuz. Bunun yerine aşağıdaki eşyalardan birini elde etmek için etkinlik tatlı şeker kesesini de açabilirsiniz arkadaşlar. Tatlı şeker, eski şeker, taze şeker. Yukarıdaki eşyalar yalnızca her güç level artışı yüzde otuzun altında olduğu takdirde kullanılabilir. Yani bunlar e, nefes, işte ne bileyim sağlık, onları filan arttırmak için. Meyve suyu gibi düşün arkadaşlar. Onlar için kullanabiliyorsunuz. Evet. Değerli paket, eğlenceli maceracı paketi. Şöyle şeyden bakalım ya oyun içerisinden. Bu haftaki küçük şahimiz maalesef yok. Nereye gitti acaba? Gelelim. Evet. Yeni. Musa Tutku beş yüz inciye kostüm. Musa Sonsuz Tutku paketle beraber beş tane alabiliyorsunuz. on eşya düşürme. Bir tane de Eski gizli kitabı bin iki yüz yetmişten dokuz yüz elli ikiye inmiş. Şef ile e, neymiş? Şef ile en iyi yemek bir. yirmi dört Mart'a kadar devam ediyor. Her ayda üç defa alabiliyor. dört tane Verdure iksiri, üç tane çabukluk parfümü, beş tane ekstra yaşam X P parşömeni, bir tane de ileri düzey pişirme tezgahı ve buradan da kendi sınıfınıza göre aşçılık kıyafeti alıyorsunuz. iki de diğer sınıflar var. üç de diğer sınıflar var. Yukarıdakilerin aynısı.
Ee, Paville en iyi kimya bir diye bir paket var. Ee, her ayda üç defa alabiliyor. Hmm, buradaki avcı Paville kostüm seti. Yani yaşam şeylerine ee, güzel bir şey gelmiş. İndirim gelmiş ve ekstradan da aşağıdan malzeme alıyorsunuz. Tabii size kalmış. Burada diğer sınıflar da var. Böyle hepsini tek tek göstermek istemiyorum. Normal önceki bizim bu kimya, aşçılık kıyafetleri falan yani. Onları giyiyorsun. Her ayda üç defa alabiliyor. Yaşam ustası burada zıp zıplar, davumlar, işte binicilik hepsi var. Ee, beş yüzden dört yüz inceymiş. Peri geliştirme paketi var. Ee, yirmi dört Mart'a kadar her aile üç defa alabiliyor. on tane T Y yuvarı var. on tane de tatlı bal şarabı, on tane de e, Layla'nın yaprağı var. altı yüzden dört yüz seksen inceymiş. Eğlenceli macera paketi ise içerisinde otuz günlük bir değerli paket var. üç tane eşya düşürme artış parçameni, bir tane S K yüz sınıf parçameni var. yüzde elli eşya düşürme oluyor bu. Ee, bir tane de yüzde üç yüz level e, parçameni ve buradan bir tane indirim kuponu da alabiliyorsunuz. Ee, üç yüz otuzdan iki yüz doksan yedi inci. Mart ayı yükseltme paketi bir ve iki var arkadaşlar. Ee, altmış zanatkar hafızası, otuz Facetek ve gizemli zanatkar hafızası paketi altı yüz kırk sekiz inci her ayla beş defa alabiliyor. Bir de bunun ikinci seviyesi var. yüz yirmi zanaatkar, e, elli Facetek ve e, bir tane de gizemli zanaatkar hafızası var. Her ayla beş defa alabiliyor. bin iki yüz doksan altı inci. Büyülü hayaletçilik iki artı bir paketi var arkadaşlar. dokuz yüz altmıştan altı yüz kırka inmiş. Dumankun ve Odraxia'da e, depo paketi yirmi dört Mart'a kadar yüz yirmi sekizden yüz ikiye inmiş durumda. Vefa'ya bakalım mı? Vefa'ya önceki etkinlikler var. Onlardan ekstra bir şey yok. Evet, bu haftaki güncelleme notları ve içerikler bu şekildeydi arkadaşlar. Elimden geldiğince sizlere bunları aktarmaya çalıştım. Umarım dilimin döndüğünce anlatabilmişimdir. Kendinize iyi bakın. Hayırlı sabahlarınız olsun. Bay bay.